Arkadaşlar dersimize direksiyon sistemi ve ön düzen ile devam ediyoruz. Özellikle videomuzda direksiyonda neden boşluk olur?
Neden boşluk olur?
Neden acı, neden acı, neden ihanet?
Veya direksiyondaki sertleşme neden kaynaklanır? Çözüm yolları nelerdir gibi soruların da cevaplarına yer vereceğiz özellikle diyelim. Videomuza geçelim. Direksiyon sisteminin görevi nedir?
Nedir, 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 yar nedir, nedir?
Nedir dersek kısaca aracı istediğimiz yöne rahat bir şekilde sevk etmemize olanak sağlar diyebiliriz. Ve biz bu sistemi mekanik direksiyon, hidrolik direksiyon, elektrikli direksiyon diye de ana başlıklar altında gruplara ayırabiliriz.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bu sistem peki nasıl çalışır? Hemen basitçe gözümüzün önüne gelsin sistemin çalışması diye anlatacağım arkadaşlar. Siz direksiyon simidini aracı herhangi bir yöne sevk etmek için döndürdüğünüzde bu dairesel hareketi direksiyon milimiz direksiyon dişli kutusuna iletir. Direksiyon dişli kutusuna gelen bu dairesel harekette doğrusal harekete, düz harekete dişler sayesinde dönüşür. Buradaki uzun rotlara, kısa rotlara ulaşır. Oradan da rot başlarına, rotilere gelerek tekerleklere kadar hareket bu şekilde zincirleme iletilmiş olur diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bu sistemin parçaları nelerdir diyecek olursak
Ne mi?
direksiyon simidimiz, direksiyon milimiz, mafsallarımız, toz körüklerimiz, uzun rotlarımız, rot başları yani rotilerimiz, direksiyon dişli kutumuzda bu sistemin parçalarına katacağız değerli arkadaşlar. Gelelim en önemli kısımlardan birine. Direksiyon sisteminde boşluk neden olur peki? Şimdi bu sistemde mafsallar kullanıldığı için ben az da olsa direksiyonda bir boşluk olmasını beklerim. Muhtemeldir. Ama bu mafsalların gevşemesi, aşırı aşınmış olması benim boşluk limitimi arttırır arkadaşlar. Beklentimin üzerinde bir boşluk olmasına ve bunu hissetmemeye kadar sebep olur diyebilirim değerli arkadaşlar. Böyle bir durumda da araçta zaten bir yöne çekme söz konusu olur. Araç bir tarafa doğru gezer arkadaşlar. Burada gezmeden kasıt siz düz yolla direksiyonu düz bir şekilde tuttuğunuzda aracın sağa ya da sola doğru kaçma eğiliminde olmasıdır. Bu araçta direksiyonda boşluk olmasından kaynaklanır arkadaşlar. İlk sebebi budur.
Diğer bir sebebi de dişli yapısını koruyan, sistemi koruyan muhafaza toz körüklerimiz mevcut. Bu toz körükleri şu şekilde, şu resimde gördüğünüz toz körükleri eğer yerinden çıkmış ise, yırtılmış ise içeride yağ ile çalışması gereken dişli yapısına yağmurlu havalarda ya da aracı yıkadığınızda su karışır. Yağ ile su karışacağı için de belli bir süre sonra yağ özelliğini yitirir. Suyun olduğu yerde de doğal olarak paslanma, korozyon söz konusu olur. Bu şekilde de dişler kısa sürede aşınır arkadaşlar. Direksiyonda yine boşluk oluşmasına sebebiyet verir diyebilirim. Ya da rot başlarımız, rotillerimiz aşırı aşınmışsa yine direksiyonda boşluk hissederim. Birçok sürücü tarafından genelde araçta direksiyon boşluğu hissedildiğinde direkt rot başlarında, rotillerde bir problem olduğu düşünülebiliyor. Aslında orayla alakalı bir durum söz konusu olmayabilir.
Allah Allah Allah!
Ya da araç hareket halinde değil duruyorken, motoru kapatılmış bir şekildeyken direksiyonu çevirdiğinizde hafif tıkırtılar duyabilirsiniz ya da o boşluğu hissedebilirsiniz. Bu gibi durumlarda direksiyon dişli kutusunda dişli yapısını tamamlayan fiber bir parça mevcut. Eğer bu fiber parça aşırı aşınmış ise orada boşluk oluşmasına sebep olur değerli arkadaşlar. Böyle bir durumda da o boşluğu almaya yarayan ayar cıvatası mevcuttur. Ayar cıvatasının milimlik bir çevirmeyle de o sesin ve tıkırtının kesilmesini, boşluğun giderilmesini de sağlamış olabiliriz diyebiliriz değerli arkadaşlar. Aslında bu ayarımız iyi ise ya da orayla alakalı bir problem yoksa şöyle mukayese edebiliriz. Siz araçla herhangi bir yöne dönmek için direksiyonu çevirip dönüşünüzü tamamladığınızda direksiyonu kendini direksiyonu bıraktığınızda toplaması gerekir arkadaşlar. Dönüş tamamlandıktan sonra direksiyon kendini topluyor ise orayla alakalı bir problem yoktur diyebiliriz değerli arkadaşlar. Gelelim direksiyonda peki neden sertleşme olur? Böyle bir durumda da kolaydan zora doğru ya da ucuzdan pahalıya doğru bir yol bulmamız gerekir, yapmamız gerekir arkadaşlar, izlememiz gerekir daha doğrusu. Ne yapacağız? Öncelikle aracın ön lastiklerini kontrol etmemiz gerekiyor. Lastik hava basınçlarımız eğer normal değerin çok çok altında inmiş ise lastiğin yere temas eden yüzeyi artacak, aracın bütün ağırlığı yere verilecektir. Bu şekilde de siz direksiyonu doğal olarak arkadaşlar rahat bir şekilde çeviremezsiniz diyebiliriz. Ya da
Ya da ne? Ben onu merak ediyorum.
direksiyon dişli kutusundaki bir problemden kaynaklanabilir olabilir arkadaşlar. Araya toz, çamur, pislik girmiştir. Direksiyonu çevirmenize problem yaşatabilir bu durum. Nadiren olsa da.
Aracınızın direksiyonu hidrolik ise, hidrolik yağınız bitmişse tamamen bundan da kaynaklanabilir. Böyle bir durumda ne yapacağız? Rezervuarımızı hidroliğin konulduğu kabı hemen direksiyon hidrolik yağı ile tamamlayarak problemi gidereceğiz değil mi arkadaşlar? Ama tabii ki önce böyle değil. Ne yapacağız? Ani bir şekilde aracın hidrolik yağı, direksiyon hidrolik yağı bitmişse demek ki o rezervuarın hidrolik giriş çıkış hortumları mevcut arkadaşlar. Oralarda bir yerde bir çıkma, kaçak, yırtılma, delik olabilir. Önce bu kaybın nereden olduğunu bulacağız. Oradaki problemi gidereceğiz. Sorunu çözdükten sonra da hidrolik yağımızı, direksiyon hidrolik yağımızı koymamız gerekecek diyebiliriz. Rot başlarının aşırı sıkılmasında da direksiyonumuz zor dönebilir değerli arkadaşlar. Ya da uzun rotlarımızı, aracın ön takımını, aracın daha doğrusu altını bir yere çarptıysak, bu parçaları yamulttuysak arkadaşlar, gerdirdiysek yine direksiyonun zor dönmesinde bize böyle bir durumda dezavantaj sağlayabilir diyebiliriz. Son olarak da aracın ön amortisörleri patlamış, amortisör sistemiyle ilgili, yapısıyla ilgili bir problem yaşanmış ise yine aracımızın direksiyonu zor döner dememiz gerekebilir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar aracın hidrolik yağını kullanma kılavuzundaki bilgiye belirtilen kilometreye göre değiştirmemiz gerekecek ve dersimizi bu şekilde noktalayalım. Şunu da söyleyelim, aklınızda bulunsun. 2000'li yıllar itibariyle arkadaşlar yeni nesil araçlarda direksiyon dişli kutusuna yardımcı hidrolik sıvısı veya elektronik bir sistem kullanılır ve direksiyonun daha basit ve rahat bir şekilde dönmesini de sağlar, bu şekilde diyebiliriz. Ve ünitemizin sonuna geldik. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi de unutmayın. Teşekkür adına diyelim. Bir sonraki dersimizde öyleyse görüşmek üzere.
I think the girls with their nails done now.